Neler konuştunuz? Ha? Ne çeviriyorsun sen?
Bir sus be kadın, bir sus. Telefonu oradaymış.
Dedim ben sana. Nedret Hanım arkasına adam salmış. Gidin bakın demiş. Vallahi bak. Yeminle. Fatma abla da dedi ya. Sağ olsun Nedret Hanım, has kadınmış. Bir bakayım ben sana. Dur, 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 dur. Açam şunu birazcık, ver. Heh.
Oh. Ay.
Zülfikar. Sen bana bir söyle bakayım.
Ne?
Sen ne dedin de kızın kafasına silah dayadılar?
Ya kızı dövmesin diye o anda aklıma ilk gelen neyse onu söyleyiverdim.
Zeynep!
Selçuk, çok korkuttun beni.
Merak ettim seni.
Selçuk, Allah aşkına git başımdan.
Zeynep. Bak, ben de Ali Hikmet'in zulmünden nasibimi almadım mı? Bana yapılanları biliyorsun.
Bunca olanlardan sonra konuşacak bir şey yok.
Zeynep, ya bin şu arabaya götürelim seni bir otele yerleştirelim. Baban da çok üzülecek sonra.
O iyi mi?
İyi, sen onu dert etme. Hadi. Zeynep, bak ben de çok üzgünüm. Keşke böyle olmasaydı.
Keşke. Ne yapıyorsun?
Zeynep! İyi misin?
Yeter artık. İkiniz de gidin başımdan.
Zeynep gecenin bir vakti nereye gideceksin?
Sana ne?
Çocuk gibi davranıyorsun. Hadi bin şu arabaya.
Bilmeyeceğim.
Zeynep, gecenin bir vakti oldu.
Gitmeyeceğim ben oraya, geri dönmeyeceğim çiftliğe.
Tamam, çiftliğe gitmeyelim. Seni bağ evine götürürüm. Orada kalırsın bu gece. Yarın ne istiyorsan yaparsın Zeynep, anlaştık mı? Zeynep, lütfen bak gece gece üzme beni. Hadi. Hadi Zeynep. Hadi. Hadi gel. Sen de eve kuzum, hadi görüşürüz.